Ben eriştiğim bütün kulakları şüpheye düşürmek istiyorum. Şüphe bende baş rolde ve kuşku ile ilerlemek gerektiğini düşünüyorum. Şiir yazmamın da temel amaçlarından biri bu. Bir tür ya, ölüm kalım meselesi aslında. Bir tür oyun değildir şiir derken oyunun da aslında bunu dahil olduğu bir şey olarak görüyorum. Sözün haysiyeti olduğu, dilin bir haysiyeti olduğunu hatırlatan tek şey şiirmiş gibi geliyor bana. Muğla Fethiyeli bir çiftin dört kızından biriyim. Babam bir öğretmendi. Babamın memuriyeti dolayısıyla biz Ege'nin çeşitli şehirlerinde birer ikişer yıl kaldıktan sonra 1980'de Ankara'ya yerleştik. Ankara'da Demetevler semtine yerleştik. Ondan sonrasında da bu yıla kadar hep ben Ankara'da ikamet ettim. Öğrencilik yıllarım Ankara'da geçti. Babam kitap okuyan, eve gazete alan, dergilerin girdiği, kendisi makaleler yazan, daha sonra kitaplar da yayınlayacak olan aydın bir insandı. Dolayısıyla bizim evimizde bir kütüphane bulundu her zaman. Benim çocukluğum kitapların gölgesinde geçti. Babam bizi çocuk dergilerine abone etmişti. O yıllarda bu çok aşina olunan bir şey de değil. 80'lerden bahsediyoruz sonuçta. Ve evimize çocuk dergileri gelirdi. Biz dört kız kardeş kapış kapış okurduk. İşte birbirimizden alarak onları okumaya çalışırdık. Bugün ben dergicilik yaparken de bunun bir etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü canlı bir dünyaya, o günlerde başka medyumun olmadığı, başka aracıların olmadığı, yani bizim bugün elimizde olan imkanlar o gün yoktu. O şekilde pencereler açan, farklı dünyalara bizi gönderen, benim o dünyaları görmemi sağlayan bir araç olarak çok etkili olduğunu düşünüyorum bugünkü hayatımda. Özellikle İngiliz romanlarında bu tür kız kardeşlerin hikayeleri vardır bolca. Biz de yaşları birbirine çok yakın kız kardeşler olarak aslında o romanların birer temsili gibiydik. Bu anlamda hani hepimiz de aynı etkiyi niye yaratmadı veya hepimiz aynı yolda yürümedik. Ben daha asosyaldim, bunu söyleyebilirim. Daha içine kapanık, daha hayalperest bir çocuktum.
Hep okuyan, hep farklı dünyalarla temas kurmaya çalışan, işte bir taraftan babamın okumayı çok teşvik ettiği ama bir taraftan annem gibi bir karakter de var. 2024'te Annem Bir Kraliçe diye bir şiir kitabı çıkardım. Anneme özellikle anlatmak istedim. Annem çünkü bir tarafıyla toplumsal olarak aslında bir adım geride duran ama bir tarafıyla da yaratıcı taraflarımı çok teşvik eden, o yaratıcı tarafa çok katkıda bulunan bir karakter. Babamın kitaplardan gelen, yazarlığından gelen disipliniyle annemin bu yaratıcı tarafını birleştirme şansına eriştim bu sayede. Üniversitede matematik bölümü okudum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde ve ciddi olarak kazanılması da zor olan bir bölümdü. Gerçekten çalışması, kazanılması zor olan bir bölümdü. Matematik çok güvenli bir alan. Bir taraftan bütün soruların yanıtları orada var, mevcut. Her şey birbirine nedensel bir şekilde bağlı. Hiçbir şey muğlak değil. Her şey daha net yaşadığımız dünyaya oranla. Dolayısıyla ben matematiği çok seviyordum. Saatlerce konsantre bir şekilde, kendinden geçmiş bir şekilde matematikle uğraşabiliyordum. Bu tazyikle, yani bu tür bir hevesle bölüme girdim ve bölümde de çok memnun oldum. Bir yandan da içimdeki o edebiyat coşkusu bastırıyordu ve işte sınavlara çalışırken her zaman defterin, kitabın kenarına şiirler not almaya başlamıştım. Öyle ki okulu bitirdiğimde artık bir diplomanın yanı sıra koca bir klasör dolusu şiir oluşmuştu ve ben edebiyata meyletmiş oldum o yolun sonunda. Şiire başlama hikayemle ilişkili şöyle, üniversite yıllarında ODTÜ'de okurken çok yalnız ve kopuktum. Bu psikolojik durumumla da ilgili belki ve insanlar orada kampüste çimler üzerinde herkes çok mutlu tablolar vardı. Öğrenciler böyle çok eğlenirler, çok mutlular. Herkes çok coşkulu bir şekilde hayatını yaşarken onlardan biri olamamanın acısıyla veya işte bir şekilde o kopuklukla hep yazıya yönelirdim ben. Ben şiire başladığım yıllarda kalemle şiir yazıyordum. Hatta ilk yazımı da bu şekilde kayda geçirmiş, kalemle kayda geçirmiştim. Babamın bir daktilosu vardı. Önce ona ortak oldum. Daha sonra ona el koydum tamamen. Benim oldu. Hatta işte evde gece vakti çok ses çıkarmasın diye altına bezler koyarak daktiloda yazdığımı hatırlıyorum. Daha sonrasında bunu bir filmin bir sahnesinde gördüm. Aynı sahneyi gördüm ve bana bu şeyi anlattı. Yani aslında şairlerin yaşamının ne kadar çok ortak yönleri olabileceğini de göstermiş oldu. Sonrasında da çok hızlı bir şekilde bilgisayara geçtim. İlk bilgisayar, o zaman 90'lı yılların atmosferi çok farklı. Onu şöyle özetlemek lazım. Yani bugünle kıyasladığımızda Geçmişten 100 yıl öncesine daha çok benziyordu 90'lı yıllar. O anlamda ben kalem, daktilo ve bilgisayar arasındaki geçişin canlı bir tanığı oldum. Mecralar arası bu değişikliklerin de poetik anlamda da çok büyük anlamı var. Yani bir şeyi kalemle yazmanız farklı, daktilo ve bilgisayarla yazmanız çok farklıdır. Ölüyormuşum kafir bir kurşunla, elin alnıma değince diriliyormuşum ya. Soğuk havanın yönü vuslat ormanına girerken, Hansel kadar herkes var. Yok öyle bir parktan gece geçen gölgeler, Kurtuluş Parkı'nın var olduğu geceler kadar. Kuzeybatı'da birleşebilirdik yaşama karşı, su ve ekmeğin gereği, çekerek seni, aynı yılanın yuttuğu. Onu soğuk vurmuştu bir gecede, bütün tırnaklar toplanıp toprağa gömülecek. Bir suçludan doku alırken maktul, ne kadar yorulursa, tümleçsiz bir cümleden çekip çıkarırken kendini, kendine inanmalısın. Ankara Üniversitesi'nde yüksek lisans yaparken her gün Kurtuluş Parkı'ndan Kızılay'a yürürdüm. Ve o yürüyüşler esnasında hep hikayeler kurgulardım. Onun dışında bir de Kurtuluş Parkı diye bir şiir de yazdım. Orada bir olay yeri öyküleri dizisi vardı. Benim yaptığım öyküler de yazıyordum o ara. Olay yerlerinden bir tanesi de Kurtuluş Parkı'ydı. Kurtuluş Parkı o anlamda çok simgesel bir yerdir. Yani Ankara'nın göbeğindedir. Her türlü olayın mahallidir. Aslında onun çevresinde, yanında, yöresinde birçok olay olur ve Kurtuluş Parkı aynı kalır. O anlamda benim için çok önemliydi. Bir tür şehirler benim için bir film seti gibi algılıyorum. Özellikle böyle bazen çok güzel bir müzik dinlerken kulaklık taktığınızda işte insanlar oradan oraya koşturur. Her biri kendi macerası içinde birbirleriyle çarpışırlar. Onların her birinin kendi hayatının kesiti içinde bir filmi devam ettiriyor. O şey bana çok coşkulu gelir. O anlamda bir tür film seti gibi algılıyorum şehri de. Böyle düşündüğümüzde tabii en önemli unsurları da işte kafeler ve parklar oluyor. Biz özellikle burada bir ekibimde olduğu için mesela yazları biz parklarda, kışları da kafelerde buluşup oralarda birçok etkinlik icra ederiz. Keşiflerde bulunuruz, dergi projeleri, dosyalar, yapacağımız işler, işte çeviri faaliyetleri, bunların hepsini buralarda icra ederiz. Dolayısıyla benim için böyle bir alandır, aynı zamanda bir imkandır da şehir. Bunun dışında bunlar tabii yeni olan dokular. Bir de şehirlerin eski dokuları var. Mesela içinde bulunduğumuz bu şairler ve yazarlar evinin olduğu Hamamönü, eski bir dokunun tekrar doğrulup tekrar yeniden restore edilerek Ankara'ya kazandırıldığı bir yer. Bunları bir tür film seti gibi algılıyorum ben. Mekanlarla ilişkili, yani yer duygusu dediğimiz şey, hani o yere bastığımız, ayak bastığımız yerle ilgili duygu Önceleri bende güvenli alanlar ve güvensiz alanlar olarak ayrılıyordu. Ve her şey buna bağlı olarak ikiye tasnif ediyordum, iki şekilde ayırıyordum. Bunlardan en geri mekanda en güvenli alan olarak mesela evi işaretlemiştim. Onun dışındaki her yer bir tür savaş alanı gibi algılıyordum ve mesela bir yazı yazmıştım, hiç unutmam. Cepheden uzakta diye ve bu evi anlatıyordu aslında. Cephe, her yer cephe ve güvensiz olan alanlar gibiydi. Bu tabii sonradan değişti. Belki bu yazmanın da getirdiği bir şeyle zaman içerisinde mekanlarla ilgili duygum şöyle bir noktaya evrildi. Şehirler, Ankara, Türkiye, yurt dışı belki hepsi ve insanlar da benim okuduğum birer metne dönüştü. Bu benim öznelik pozisyonumu da çok değiştirdi. Yani her şey benim için bir malzeme. Önceden mesela mekanlar beni kuşatırken ben artık mekanları kuşatmaya başladım ve onları bir tür hipermetin gibi, hatta yani hareketli birer metin gibi algılamaya başladım. Yani şehirlerin hiçbirisiyle hemen hemen gördüğüm en güzel şehirler de dahil olmak üzere öyle duygusal bir bağım hiçbir zaman oluşmadı. Hep bana ne verdiği ve ne malzeme ürettiğiyle ilgilendim genelde. Mesela benim çalışma odamda çok önemli filozofların kitapları var. Onlar benimle konuşuyor. Ben onlarla konuşuyorum. Onlarla temas halindeyim. Dünyadaki en iyi üretilmiş eserler benim çalışma odamdaysa benim artık o oda dışarısında ekstra bir şeye ihtiyacım da yok aslında. Onlar benimle zaten konuşuyor. Ben o zihinlere erişebiliyorum. Onlarla diyalog halindeyim anlamına geliyor. Benim için her yer taşra ya da benim odam bir merkez aslında. Artık benim çalışma odam bir merkezdir benim açımdan. Yani ben çalışmak istediğim zaman çalışma odama, iç dünyama, işte Ankara'nın bana sağladığı imkanlara kapanıp çalışıp üretip ondan sonra da bütün dünyaya açılabiliyorum. Yani yurt dışı da dahil olmak üzere her yer benim elimin altında zaten. Böyle hissediyorum. Sana dün bir tepeden baktım Ankara. Taşlarından yaş fışkırdı, bataklıkların kurutulup kent oluşunun tarihi yazıyordu alnının çatında. Alnın öyle kutsal ve diri, unutulmaz bana yataklıkların. Sayı ile yaşanır burada günler, sayı ile indirilir çukura ölüler ve sayıyla verilir ıskatçının payı. Koşunları sayı ile parlatılır atların ve baharat takımları gümüşten, sayıyla yüklenir gemiler ve sayıyla ifade etmek gerekirse bin yılları bulur limansız kalışın. Bu nedense pek dokunuyor bana.
Şimdi İstanbul'da gezerken çok tatlı değişik sokak adlarına rastlarsınız. İşte Şair Nef'i Sokak, Reisül Küttab Sokak gibi böyle sokak adları vardır. Ben Ankara'da 2164. Caddede oturuyorum. Şimdi bu mesela bir dezavantaj gibi görünüyor başkalarına ama ben mesela bundan çok hoşlanıyorum. Bana şey çok hoş geliyor. Yani 2500 tane Ahmet'ten biri olmak yerine işte TC numarası daha biricik geliyor. O anlamda bana sayılar çok güven verici gelir her zaman. Matematik alemi de öyledir benim için. Çok güven verici, her şeyin daha kesin olduğu, daha net olduğu bir alan gibi görünüyor. Ankara'nın şöyle bir yönü de var benim yazarlık yaşantımda. Özellikle edebi olarak referansları çok kuvvetli. Mesela ikinci yeni dediğimiz şiirde çok önemli bir rolü olan şiir akımı Ankara'da oluşmuştur. Yine öykü olarak çok kuvvetli öykücülerin Ankara'dan çıktığına tanık oluyoruz. Roman olarak da bu şekilde çok değerli romancıların romanlarına konu olmuş Ankara. Benim kuşağım, yani 90 kuşağı diyorlar bugün, çok %100 sayısal olarak buna çok katılmasam da kuşağımın çok değerli şairleri Ankara'da çok önemli zamanlarını geçirmişler. Bu anlamda şiire, entelektüel faaliyete Ankara'nın katkıda bulunduğunu görebiliyoruz. Her ne kadar biz böyle gülen işte veya çok profil fotoğraflarımızla farklı bir şey aksettirsek de aslında yalnızlığın, karanlığın, hiç kimseye sözünüzü eriştirememenin verdiği bir yerden başlar yazarlık kariyeri. Bir kariyer demeye bile aslında dilim varmıyor açıkçası. Ama sonuç olarak neşeli, paylaşılan, sosyal bir faaliyet değildir bu. Yapayalnızlık içinde başladığınız bir şey şiir. Erişim alanı olmayan, özellikle benim başladığım yıllar için daha da geçerli bu. Dolayısıyla bir karanlık içinde, yani karanlıkta da kendini var edebilen bir töz olarak ortaya çıkar şiir ve şair. Dolayısıyla ben de bu yollardan geçerek geldim ve anlatıyorum. Örneğin bir şiire ya da bir yazıya başladığınızda onu ortaya çıkarma bir tür sıkıntı, iç sıkıntısıyla başlar. Her zaman hemen daima iç sıkıntısıyla başlar. Olgunlaşma aşamasında bir tür sancıya dönüşür bu. Sonra doğduğu zaman da tam olarak evet rahatlayacağım dediğiniz anda yeni bir fikir size hemen tasallut eder, meşgul etmeye başlar. Bu döngüye niye katlanıyoruz ama? Yani bu döngüye neden katlanıyorum? Ben işte bu döngü, bu bir tür sıkıntı döngüsü gibi görünüyor ya hani böyle anlattığımız zaman. Çünkü bir tarafıyla da çok büyük bir ödülü var. Ödül kelimesi ne kadar doğru bilmiyorum ama çok büyük bir cazibesi var. Bir tür poetik bir canlılığının peşinde koşturuyoruz aslında ve kendi karanlığımızı yakıt olarak kullanıp başka yerlere, dünyaya, hakikate, insanlara ışık düşürmekle ilgili bir şey bu. Bir tür tutku. Dolayısıyla işin bu tarafıyla konuştuğumuzda o cazip hale geliyor ve bunu elimizde olmadan yapmak istediğimiz bir şey bu. Dolayısıyla ben buna bu açıdan da katlanıyorum. Fakat bir tarafıyla da bu şöyle bir şey, şehir buna yardım ediyor mu diye bunu düşünelim biraz. Yani örneğin ben bu işlerle uğraşırken işte yazıyla, şiirle, editörlükle, eleştiriyle, bütün bu kalem işleri diyebileceğimiz işlerle uğraşırken Ankara bana nasıl bir katkıda bulundu? Ankara bana çok yardımcı oldu bu anlamda. Çünkü hep elimin altında duran bir şehir bir yönüyle. Her istediğim şeye her an ulaşabildiğim bir şehir, geometrik bir şehir her şeyden önce. O geometrisiyle ona hakim olabildiğimi hissediyorum. Her istediğim şeye bir anlamda ulaşabiliyorum. Tiyatroya gitmek istediğim zaman, işte bir modern dans gösterisini görmek istediğim zaman, bir sergiye bakmak istediğim zaman, konsere gitmek istediğim zaman hepsi o anlamda erişim olarak elimin altında. Sonra sessizlik geldi, candan çekilen canın acısı. Eti taşıyan her bedenden bulaşan, dünya burada henüz büyük bir yerdir. Kıskançlığım için fazladır, geniştir. Ne kadar büyüsem her yeri kaplayamam. Bir tetiğe bassam, var üşüyenleri bir ısıtan. Sen olma o, olmasan. Her balığın bir tanrısı var. Biri çekecektir ağdan, bir iğne geçtiğinde damağa, biri çektiğinde sudan, biri yanındakine hafifçe dönüp üşüyor musun dediğinde başlayan, büyük av mevsimi başladığında hızlanan kanın akışıdır. Tuzak çukurlardan çektiğimdir kendimi. Ustalıkla izledin ve yaklaştın. Bitti dedikleri zaman, biri son diye bağırdığında, bir film koptuğunda, bir kazma toprağa ilk vurduğunda, ölüyü gömecekler Mehmet. Her ölü gömülecektir. İlham konusu çok tartışılan bir şey eskiden beri. Aslında metafizik bir kaynağı varmış gibi. Ama bunun bir tür hurafe olduğunu düşünüyorum ben. Ve çalıştıkça doğduğunu düşünüyorum şiirin. Şiir poesis'in bir ürünüdür. Yani yapma anlamına gelen şiir yazmaktan yapmaya doğru da evrilmiştir yüzyılımızda. Ve ilhamını şair kendi yaratır. Yapmak istediği şeyi, motivasyonunu kendisi yaratır, kendi karanlığından çıkarır bunu. İlham kaynağı değil ama şiirimin tabii ki beslendiği kaynaklar var. Şiirimin beslendiği kaynaklardan en başta ve en önemlisi hayat. Hayatın sesleri, hayatın içerisinde yani yürürken size doğru yönelimde bulunan her nesne, her insan, her ses, her doku Bana doğru ulaştıkça benim şiirim için bir tür kendi neyse olukları içinde, kendi varoluşları içerisinde bana bir esin kaynağı oluyor. Ben bunların hemen hepsini toparlayarak bir tür poetika olarak yazdım ve çok sesli şiir poetikası adını koydum buna. Bu anlamda hayat benim için birinci kaynaktır. İkinci en önemli kaynağım da sinema. Özellikle üniversitede okurken okulda film gösterimleri olurdu ve otör dediğimiz, yani yaratıcı, sanatçı, yönetmen dediğimiz yönetmenlerin filmleri gösterilirdi. Bunları okulda izledim. Ankara'nın çeşitli sinemalarında da festivallerde bu tür filmler gösterilirdi sıklıkla. Ve otör yönetmenlerin filmlerini baştan sona, yani onun bütün filmografisini tamamen izleyerek bir tür sinema kültürü edindim ve bunun şiirimde çok önemli bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Yani imgelem gücüne çok fayda sağlıyor. Bir diğer önemli kaynak da felsefe. Özellikle üniversitede tanıştım. Daha çok o zaman okumaya başladım. Şimdi de felsefe okumaları yapmaya devam ediyorum. Bu anlamda felsefe benim poetikamın önemli bir tarafını oluşturuyor. Bir başka kaynak da tarih. Fakat bildiğimiz anlamda mega tarih, o hani okutulan ya da bir tür ihtişamlı bir şey gibi sunulan tarih değil de karşı tarih diyebileceğimiz. Şiir tanımım da zaten buna uygun olarak satır aralarının tarihidir. Yani o raflara konulan değil de çöpe atılanlar nedir diye merak eden, daha minör olan bir tarih anlayışım var. Bu şekilde bir tarih anlayışıyla yaklaşıyorum. Şiirin kendisi de bu tür bir arayış içinde. Yazı ve çiziyle ilgilenmeye başladıktan sonra şiir yazma dışında işin teorisiyle de ilgilendim. Teori neredeyse şiirden daha da keyifli geldi bana. Teoriyle birlikte eleştiriyle de ilgilendim. Daha sonrasında işin editörlüğünü yapmaya başladım. Dergicilik yapmaya başladım. Bütün bunların hepsi aslında tek bir çatı altında toplanabilen işler bir yönüyle. Bu benim bir şansım da oldu. Bir tarafıyla da tabii birbirini çok olumlu da etkiliyor. Şiir eleştirisine başladığımda eleştirinin neye yaradığıyla ilişkili. Yani bir bütünde hem bir tür görev gibi şiir dünyasına bulunduğu katkı önemliydi. Hem de bireysel olarak bana nasıl katkıda bulunduğu önemli oldu. Öncelikle ben sadece şiirini beğenmesem bile sevdiğim ve saydığım şairleri eleştirmeye koyuldum. Bu bir tür puzzle'ı tamamlamak gibi oldu bende. Yani işte o şairin bıraktığı her şey, her cümle, her belirti, ortaya çıkardığı her eseri masada önüme yayıp onlardan o şairin dünyasına varmak, o şairin bütüncül dünyasını kavramakla ilgili bir iş edindirdi bana eleştiri. Yani ben o şairin dünyasını kavramak adına eleştiriyi çok önemli buluyorum. Benim bireysel tecrübem dışında eleştiri şiir tarihine büyük bir malzeme sağlıyor.
Yani şiir tarihi yazılırken o şairin şiir tarihinde nasıl bir yere oturduğunu söylemek açısından eleştirmenlere ihtiyaç var. Tüm bunları nasıl bir çatı altında toplayabiliriz dediğimizde işte dergi de böyle bir şeyi sağlamış oldu. Buz 9 da benim için mesela böyle bir şeyi çok güzel imkanlar açtı. Bana ve başka eleştirmen arkadaşlara da imkanlar sağladı. Başka şehirlerle ilgili güzellemeleri duyduğumda her zaman hep şunu düşünmüşümdür. Bir yere taşınmak, işte hadi gidelim şu falanca yere gidelim dediğimizde ya ben Ankara'yı aslında tüketmedim hala. Yani birçok dehlizleri, birçok koridorları, birçok gizli katmanları var aslında Ankara'nın da. Bu anlamda birçok yere henüz ulaşmadığımı da düşünerek baktığımda şehre, şehir aslında öyle bir çok katmanlılık da taşıyor. Ankara'ya bu gözle baktığımızda birçok yerine halen erişim sağlamadığımı da görüyorum.